C H P'de kurultay davası öncesi kriz büyüyor sayın seyirciler. Parti yönetiminin destek beklediği Kemal Kılıçdaroğlu geri adım atmadı. C H P'nin başına dönmek için gün sayan Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel arasındaki ipler kopma noktasında.
Ben Kemal geliyorum.
Şaibeli kurultay davasında geriye sayım sürüyor. Gözler otuz Haziran duruşmasında. Mahkeme kararı öncesi C H P'de kriz derinleşti. Kurultay iptal edilirse ne olacak sorusuna yanıt aranıyor. Usulsüzlük tespit edilirse kurultay geçersiz sayılacak, partiye kayyum atanacak.
Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal geliyorum.
Özgür Özel'den olası krizi önlemek için sürpriz bir hamle geldi. Üç ismi Kılıçdaroğlu'na gönderdi. Mansur Yavaş, Vahap Seçer ve Engin Özkoç Kılıçdaroğlu'yla görüştü. İptal kararı çıkarsa tanımamasını istediler. Özgür Özel'in randevu talebini de ilettiler.
İki Sayın Genel Başkanımızın bir araya gelip bu konuları konuşması, kamuoyuna mutlak butlana karşı olduklarına dair bir açıklama yapması, böyle bir durumda e, Kemal Bey'in, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu teklifi ya da mahkemenin bu kararını reddetmesi gerektiğini,
Ancak Kılıçdaroğlu'ndan bekledikleri cevabı alamadılar. Özel'in görüşme talebini bu aşamada gerek yok diyerek geri çevirdi. Duruşma tarihini işaret etti. otuz Haziran'dan sonra görüşebiliriz karşılığını verdi.
mutlak butlan kararı alınırsa bunu kabul etmemenin aslında partiyi e, bir kayyuma teslim etmek anlamına geleceğini, bu riski partim adına alamam dedi. Böyle bir cevap verdi.
Peki Kılıçdaroğlu ne yapacak? Yakın kaynaklara göre Kılıçdaroğlu partiyi kayyuma bırakmayacak. Mahkemeden önceki yönetimi geri getirecek bir karar çıkarsa uyacak.
Sayın Kılıçdaroğlu bu konuda kendisinin önceki dönem genel başkanı olarak eğer kendisi bu görevi almazsa kayyuma kalacağını, kendisinin de böyle bir şey kabul edemeyeceğini ifade etti.
Özgür Özel yönetimi ise direnişe hazırlanıyor. Mahkemeden çıkacak, iptal mutlak butlan kararı tanınmayacak. Genel merkezde nöbet tutulacak.
Butlan kelimesi bütün Türkiye'ye öğrettiler. Bir şeyin bütün olarak yok olması, yok sayılması, butlan olması. Önemli olan milletin gönlünde butlan olmamak.
Özgür Özel yine Silivri'deydi. Yolsuzluktan tutuklanan ve şaibeli kurultayda divan başkanı olan Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etti.
Hiç kimseyi partililerin ve milletin gönlünde butlan olacak bir pozisyona Allah düşürmesin. Bütün siyasetçileri, bütün partililerimizi bundan sakınırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.